Helal lan Cihat. Güzel icraat. Cengiz gitti. Sıra Sami'de.
Kahpe Sami'ye de iyi ders oldu. Yok Ali savaştırayım, koltuğumda oturayım. Yok öyle bir dünya.
Hani diyor ya ateş düştüğü yere yakar diye. Yansın da görsün yavşaklar.
Kenan'ın dediğine göre toplanan görüntüler Necip'i bitirirmiş.
Allah dersi bize. Keşke şu Yahya'yı da bir yesek.
Nasıl oğlum? Daha Malta'ya çıkamıyorsan adam öldürek diyorsun.
Peki Yahya'yı öldürmeden tahliye olursak ne olacak? Hiç düşündün mü bunu?
Hele bir durun. Mahkeme bir sonuçlansın. Duruma göre ne olacak konuşuruz. Hiç yoktan cezaevinin tansiyonu da düşer kardeş.
Biz bunları öldürmeden hiçbir yerin tansiyonu düşmez Nesi abi.
Biz buradayız Savaş'ım. Biz bitiririz.
Eyvallah.
Eri lan sana Özgür. Dışarıda ölüm makinası, içeride çamaşır makinesi.
Aynı yapıyor zaten. Çat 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 çat. Lop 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 lop.
Lap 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 lap.
Al. Su istiyor musun?
Yok bunu vereceğim.
Ne, bunu mu istiyorsun?
Hayır o ver.
Bak bre prensip sahibi.
<laughs> Pantol yıkamam diyor.
Al. En son.
Kimsenin donunu yıkayamam baba diyor ben.
Al baba. Al şunu yıka lan yavşak.